Tabaklarını çıkaran yarışmacılar arasında Kıvanç büyük bir hata yaptı ve tabağı şefler tarafından değerlendirmeye alınmadı. MasterChef Kıvanç, hazırladığı tabakta kasnağı unuttu. MasterChef'te değerlendirmeler ve puanlama sonucunda Görkem 10, Ayaz 18, Burak 15, Kıvanç 0 puan aldı. İkinci turda ise Mardin'de faaliyet gösteren restoranı ile adından söz ettiren başarılı şef Ebru Baybara Demir, konuk şef olarak yerini aldı. Ceketin belirleyicisi olan ikinci oyunda Ebru Şef, yarışmacılardan şölen yemeği olarak bilinen kış kabağı dolmasını yapmalarını talep etti. İlk turda tabağı değerlendirmeye alınmayan Kıvanç ikinci turda 25 puan aldı. İkinci aşamada yemeği tuzlu olan Görkem 30 puana ulaştı. Şeflerin puanlama konusunu değerlendirdiği sırada, Görkem yaptığı hata nedeniyle kenara geçti ve duruma üzüntüsünü Ayaz ile paylaştı. Burak Kaya 36 puan alarak 3. oldu. Gecenin en yüksek puanını alarak, ceketi giyen Ayaz oldu.